Selamlar, bugün senin için hazırladığımız kaynaklara şöyle bir yakından bakıyoruz. Elimizde Sufi Bilgeleri, İyilik ve Hikmet Yolu metninden bazı kesitler var.
Evet.
Yaklaşık e, on bir asır öncesine gidiyoruz, üç önemli Sufi düşünürün hayatlarına, öğretilerine odaklanacağız.
Hı hı.
Amacımız da aslında onların o manevi dünyalarından, e, Tanrı'ya bağlılıklarından, bilgiye yaklaşımlarından belki senin için de hani değerli olabilecek noktaları çıkarmak.
Güzel bir yolculuk olacak gibi duruyor.
O zaman başlayalım diyorum. İlk isim Ebu Abdullah el-Mağribi. Yani yüz yirmi yıl yaşamış olması bir yana, bir de yıllarca sadece bitki kökleriyle beslenip insan elinin değdiği şeylerden uzak durması gibi e, ilginç detaylar var hakkında.
Evet, bu bile başlı başına bir şey. Yani dünyevi olandan nasıl bilinçli bir kopuş yaşadığını, kendini nasıl adadığını gösteriyor aslında.
Kesinlikle o adanmışlığı gösteriyor.
Hangisiydi o?
Şey diyor, yaratılmışların en alçağı, zengine yaltaklanan ya da onun önünde kendini alçaltan fakirdir.
Hmm.
Ve yaratılmışların en büyüğü de fakirin önünde tevazu gösteren, onlara hürmet eden zengindir. Yani bu statünü falan tamamen ötesinde bir şey değil mi?
Tam olarak öyle. Odak noktası tamamen şey, yani neye sahip olduğun değil, sahip olduklarınla ve diğer insanlarla nasıl bir ilişki kurduğun.
İlişkinin niteliği yani.
Aynen, tevazu ve saygı hani paradan puldan bağımsız temel insani erdemler olarak çıkıyor karşımıza. Kişinin içsel durumunun bir yansıması gibi.
Bu içsel halvin işlem Mağribi'nin dışsal adanmışlığından biraz daha e, kalbe odaklanan birine geçelim mi? Bağdatlı İbni Mesruk.
Tabii, İbn Mesruk, onun da yaklaşımı farklı.
Şöyle bir sözü aktarılıyor, diyor ki, kişi kalbinin hareketlerinde Allah'ı gözettiğinde, Allah onun uzuvlarının hareketlerini korur. Yani iç dünya, dış eylemler. Arada direkt bir bağ var.
Bu zaten Sufi düşüncesinin e, temel taşlarından biri. Niyetin, o içsel temizliğin davranışlara yansıması. Yani kalp temizse eylemler de ona uygun olur demek istiyor aslında.
Doğru.
Bir de şeyi söylüyor. Müminlerin kutsallığına hürmet etmek, Allah'ın kutsallığına hürmet etmektir diyerek insana saygıyı alıp ilahi bir boyuta taşıyor adeta.
Vay be.
Ve bunun da kişiyi gerçek takvaya, yani Allah'a karşı o derin sorumluluk bilincine, saygıya ulaştıracağını söylüyor.
İbn Mesruk'un o ağaç benzetmeleri de çok güzel ama. Yani soyut fikirleri nasıl somutlaştırdığını gösteriyor. Çok akılda kalıcı değil mi?
Aa evet, onlar harika. Neydi? İlahi bilgi ağacı tefekkürle.
Evet, gaflet ağacı cehaletle, tövbe ağacı pişmanlıkla, Allah sevgisi ağacıysa onun iradesine uyum ve teslimiyet suyuyla sulanır diyor. Yani manevi gelişimin farklı yönlerini resmen çiziyor.
Kesinlikle bu benzetmeler şey kolaylaştırıyor yani manevi yolculuğun o dinamiklerini anlamayı.
Ve özellikle şeyi vurgulaması önemli bence, bilgiye ulaşmadan önce çaba, çabadan da önce samimi bir tövbe lazım diyor.
Evet, o sıralama önemli.
Aynen. Yani manevi ilerleyiş için sağlam bir temel ve belirli aşamalar gerekiyor. Adımlar sırayla ve hani sağlam atılmalı diyor bize.
Bu sağlam temel fikri de bizi son isme getiriyor sanki. Ali bin Sehl el-İsfahani.
İsfahaniyo, evet, onun cömertliği meşhur.
Evet ya, o borçlu birine yardım için otuz bin dirhem gibi, yani o dönem için devasa bir parayı vermesi inanılmaz bir şey.
Gerçekten öyle. Onun da manevi ilerleyişin işaretlerine dair sözleri var.
Var var, mesela diyor ki, salih amellere koşman, ilahi hızın, günahlardan kaçınman, uyanıklığın, kalbinin sırrını saklaman, manevi farkındalığın işaretidir.
Bak yine aynı yere geliyor aslında. Eylemler ve içsel haller senin manevi yolculukta nerede olduğunu gösteriyor.
Hı hı. İyi işlere koşmak bir tür manevi hız kazanmak gibi, günahlardan kaçınmak bir bilinç açıklığı, kalpteki o samimiyeti korumak da derin bir farkındalık hali. Ve son olarak aktarılan sözü de tam İbn Mesruk'un uyarışıyla örtüşüyor sanki.
Hangisi?
Manevi çabasının başlangıcını sağlam bir temele oturtmayan asla sağlam sonuçlar elde edemez. Başlangıcın, temelin sağlamlığı ne kadar önemli tekrar tekrar vurgulanıyor. Ya gerçekten öyle. Özetlersek, yani bu üç sufi bilgesi ta on bir yüzyıl öncesinden bize aslında iç gözlem, alçak gönüllülük, bilgelik yolunda sabırlı bir çaba ve her şeyden önce sağlam bir başlangıç yapmanın ne kadar kritik olduğunu hatırlatıyor.
Aynen. Kalpteki niyet eyleme yansıyor, insana saygı ilahi bir anlam kazanıyor ve manevi gelişim öyle hop diye olmuyor, bilinçli, adanmış adımlar gerektiriyor.
Yani bu kaynaklardan süzülen ana fikirler belki de şunlar, öyle anlık hevesler değil de sürekli bir adanmışlık lazım.
Evet, süreklilik.
Dışsal gösteriş değil de içsel samimiyet önemli.
Kesinlikle.
Ve bilgiye ulaşma yolunda da acele etmek yerine sabırlı, yöntemli bir çaba gerekiyor. Bu bilgelerin bize fısıldattığı temel şeyler bunlar galiba.
Çok güzel özetledin. Temel erdemler bunlar diyebiliriz.
Birlik, yani günümüzün o baş döndürücü bilgi akışı, sürekli değişen dünyası içinde, senin kendi içsel dengeni kurmanda, manevi yolculuğunda daha sağlam adımlar atmanda nasıl bir ışık tutabilir?
Hmm.
Belki de bu sorunun cevabı üzerinde biraz kafa yormaya değer, ne dersin?